E-ticaret konuşuyoruz. Peki e-ticarette şirket dışında ya da şirket kurmadan önce ev hanımları e-ticarete nasıl girer? Biraz bundan bahsedelim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugünkü konumuz ev hanımları e-ticarete nasıl girmeli? Öncelikle bunu ev hanımlarıyla kısıtlamak istemedim ama ev hanımlarını baz alarak evden de e-ticaret yapmayı düşünenler için bu video açıklayıcı bir içerik barındırıyor. Ev hanımlarını başlığa koyduğumuzda, yani ev hanımlarını başa aldığımızda ev hanımları neler yapabilir? Öncelikle ev hanımları eğer el yetenekleri varsa nakış işleri, bere, atkı gibi ürünler üreterek e-ticarete başlayabilirler. Öncelikle bunun için şirket kurulumuna gerek var mı diye sorarsanız şirket kurulumuna şu aşamada gerek yok. Dolap gibi ya da Letgo gibi ikinci el ürün satan platformlardan ürün satışına başlarlarsa bir şirket kuruluşuna ihtiyaç bulunmuyor. Ama şirket kurulmasını ya da şirket kurmayı düşünüyorlarsa <clears throat> kadınlara belirli noktalarda destekler var. Peki bu destekler nedir? KOSGEB desteği. KOSGEB şu anda kadın işverenlere ya da kadın iş kurmak isteyen kadınlara şirket kuruluş masraflarını karşılıyor. 10.000 lira bir destek veriyor şirket kuruluşu için. Şahıs firması kuruluşları bu kadar tutmuyor zaten. Ama limited şirket bir ihtimal geçebilir bu bütçeyi ama şahıs kuruluşları, şahıs firması kuruluşları bu miktarları tutmuyor ama KOSGEB 10.000 lira destek veriyor. Bunun dışında şirket kurduktan sonra Trendyol ve Hepsiburada gibi pazar yerlerine girebiliyorlar. Trendyol ve Hepsiburada gibi pazar yerlerinde kadınlara komisyon indirimi var. Özellikle komisyonun çok yüksek olduğu bu pazar yerlerinde kadın girişimciler düşük komisyon oranlarıyla ürünlerini satabiliyor. Bu noktada ne satarım diye düşünüyorsanız evde alabileceğiniz düşük stoklu ürünler olabilir. Burada takı, giyim sektörü olabilir ya da doğal ürünler. Onun dışında son dönemde çok revaçta evde yapılan kurabiyeler, kekler ya da daha farklı gıda ürünleri bozulması, yani yol boyunca bozulması mümkün olmayan ürünler, özellikle kurabiye ve kekler internet üzerinden sipariş verilebiliyor. Bunları yapabilirler. Onun dışında ellerinde az kullandıkları giyim ve takılar varsa bunları dolaptan veya Letgo'dan ikinci el ürün olarak satabilirler. Son dönemde Instagram'da ikinci el ürün satan Instagram hesapları da çok aktif duruma geldi. Instagram üzerinden de ikinci el ürünleri satabilirler.
Şirket kurduktan sonra eğer stoklu ürün alacaksa takı sektörü yer kaplamaması açısından ya da kozmetik sektörü, onun dışında giyim sektöründe çok hacimli olmayan ürünleri satışına başlayabilirler. Peki stoksuz bu işi yapar mıyım diye düşünüyorsanız dropshipping dediğimiz yurt dışı satışlarında özellikle AliExpress'ten alınan bir ürünü ya da AliExpress'te tedarikçiyle anlaşırsanız bunları Amazon gibi, Etsy gibi global pazarlarda da satabilirsiniz. Bunun için özellikle Etsy'de bir şirket kuruluşuna ihtiyaç yok ama Amazon muhakkak bir şirket kuruluşu istiyor. Şirket kuruluşundan sonra dediğim gibi iç pazarda Trendyol, Hipi.com ya da Hepsiburada gibi pazar yerlerinde satış yapabilirsiniz ama şirketiniz yoksa Dolap, Letgo, Instagram ya da Etsy gibi global pazarlarda satış yapabilirsiniz. Bu noktada ev hanımları demek istedim konunun girişinde çünkü kadınlara genelde bir destek var. Bunun dışında bir şirket kurarsanız zaten bir muhasebeciyle anlaşacaksınız ama bildiğim kadarıyla SGK desteği de var belirli kişilere. Tabii bunun öncesi de önemli. Daha önce uzun süre bir yerde SGK'lı çalıştıysanız ve hemen bir şirket kurduysanız bu destekten faydalanamayabilirsiniz. Ama benim duyduğum kadarıyla kadın girişimciler nitelikli eleman desteği olarak yanına bir kişiyi SGK desteğiyle alabiliyor. Yani e-ticarete girmek için iki aşamayı da kullanabiliyorsunuz. Şirketiniz olsa da olmasa da e-ticaret işini yapabiliyorsunuz. Şirket kurmadığınızda elde ettiğiniz kazanımları şirket kuruluşu için sermaye yapıp daha sonra daha yüklü stoklar ve şirket kuruluşlarıyla firmanızı büyütebilir ve resmileştirebilirsiniz. Bu aşamada ben direkt şirket kuracağım diyen kişiler için de, özellikle kadın girişimciler için de devletin KOSGEB desteği ve pazar yerlerinin de komisyon indirimleri var. Bu noktada e-ticarete girmeniz için aslında herhangi bir engel yok. E-ticarette pasta çok büyük. Bu pastadan muhakkak alacağınız bir pay vardır. Sadece ben karar verdim ve bunu yapacağım demeniz gerekiyor. Emin olun bunu yaparsanız e-ticaretteki pastadan muhakkak bir pay alırsınız ve ilerledikçe süreç bu pastadan alacağınız pay da gitgide büyür. Bu noktada başarılı olacak kişilerin muhakkak olacağına, beni izleyenler arasından başarılı olacak kişilerin çıkacağına ben inanıyorum.
Sadece buna kendinize inanması gerekiyor. Bu konuda kararlı olup ve kendinize inanırsanız burada başarıyı %100 yakalayacağınıza inanıyorum. Aynı zamanda Instagram'da ve Trendyol'da düzgün reklamlar vererek bu süreci daha hızlı ilerletebilirsiniz. Umarım kafanızda bir e-ticarete girme noktasında soru işareti varsa bu video bir nebze o soru işaretlerini aydınlatmıştır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.